Efoli. Efoş. Odayı ne kadar dağıttığının farkında mısın? Efoş. Ders çalışalım mı Efoş? Kitap okuyalım mı? Resim yapalım mı? Tiyatro oynayalım mı? Dans edelim mi? Gezmeye gidelim mi? Gezmeye? Gitmeyelim, tamam. Ders çalışalım mı?
Kardeş.
Kardeş mi gelsin?
Gelmesin.
Gelmesin, tamam. Ders çalışalım mı?
Gelmesin.
Gelmesin, tamam.
Kardeş.
Kardeş?
Gelmesin.
Gelmesin, tamam.
Kardeş.
Kardeş. Ders çalışalım mı? Ha? Bu dağınıklıkta da ders çalışalım. Ders çalışalım mı Efoş? Yemek yiyelim mi? Efoş yemek yiyelim mi? Efoş yoruldun mu? Yoruldun mu? Hem Efoş yoruldun mu? Ya Efoli yorulmuş mu? Ama çok yorulmuş Efoli galiba, doğru mu? Ortalığı dağıtmaktan mı yoruldu acaba? Ders çalışalım mı?
Gelmeyeceğim.
Çalışmayacaksın. Oo, kitap okuyalım mı?
Gelmeyeceğim.
Kitap okuyalım mı?
Gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim.
Çalışmayacaksın, tamam, çalışmayacaksın. Yemek yiyelim mi?
Gelmeyeceğim.
Çalışmayacaksın, tamam. Efoli çalışmamakta. Sen yemek yedin mi? Ne yedin az önce? Az önce sen ne yedin? Karnın şişmiş gibi sanki. Ne yediğini hatırlıyor musun? Efoli'nin karnına neler girmiş acaba? Ne yemiş Efoli? Ne yemiş acaba ne? Acaba ne yemiş? Hatırlıyor musun ne yediğini?
Küstün mü bana? Küstük mü? Küstük mü Efoli? Ama ağlayayım ben, küstük mü? Küstük mü? Özür dilesene. Küstük mü? Ama ben çok kötü ağlayayım, pis manyak ağlayayım. Özür dilersen barışırız. Özür? <laughs> Sen var ya, sen çok... Özür?